Ve dünyadan ilginç görüntülerden derlediğimiz haber turumuz var.
Koşarak geldi, kaymaya başladı. Köpek bir anda atıldı. Kadının kaydırak eğlencesi bu çarpışmayla yarıda kaldı. Riskli bir yerde gösteriye başladı. Tek teker üstüne kalktı. Sonunu getiremedi. Bisikletli genç havuzu boyladı. İki sürücü trafikte kapıştı. Bir o geçti, bir diğeri. Öfkeli sürücü sonunda aracını durdurdu, aşağı indi. Ama biber gazını yüzüne yedi. Bunu hiç beklemiyordu. A T V aracının gazına bastı, tozu dumana kattı. Şaha kalkan araç devrilip yan yattı. Biri sıçradı, biri adeta uçtu. Bu da balon peşindeydi. Şaşkın köpekler çocukları böyle düşürdü. Ayıyı peşine taktı, tabana kuvvet kaçtı. Sirk ayısı Tom'un amacı sadece dondurmaydı. Sonunda amacına ulaştı. Afiyetle midesine indirdi.
Все, отстань, мы пошли.
Gezinip durdu. Aradan geçerim diye düşündü ama camın farkında değildi. Çarpıp sarsıldı. Bebeğin şaşkınlığı kameraya böyle yansıdı. Kaykayla üç yüz altmış derece dönmek istedi ama başaramadı, yüzünü yere çarptı. Genç kızın sakarlığı onu dişinden etti. Motoru evde denemeye kalktı. Gaza bastı, hızla ileri atıldı. Pencereye böyle tosladı. Biri kaçtı, biri kovaladı. Takip ağacın tepesinde de sürdü. Sincap kediden böyle saklandı. Sonunda kaçıp uzaklaştı.
Oh, there goes the squirrel.
Gezi tekneleri ekmeğini denizden çıkarıyor.